Dayıoğlu selamlar. Bana yardımcı olacak mı lan? Oğlum sen niye konuşmuyorsun hiç? Vay arkadaş ya. Oğlum şu yakışıklılığa bak. Şşt lan sana diyorum. Hiç bakmıyor la bu bana. Oğlum şu karizmaya bak Allah aşkına ya. Bana yardım etmiyorsun, ben de kendimi övüttürüyorum arkadaşım ya. Yardım edeceğim mi etmeyeceğim mi? Vallahi bak seni reportlarım ha. Aa, arkadaşlar bu bana yardım etmeyecek. Ben bunu hemen reportlamak istiyorum. Bekle sen. Aha da random gülüş atarak şikayetimi gönderdim oğlum. Seni yakında kovacaklar. Her neyse arkadaşlar, biz oyunumuza başlayalım. Babil Luna Parkı kurmaya hazır mısınız? Eğer hazırsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bu benim için çok önemli. 1 milyona çok az kaldı. Ben de bu arada Luna Parkı kurmaya başladım bile. Oğlum 5 lira mı? Oha. Para yok mu? Oğlum ah şu parasızlık ya. Ha şurada bankamız varmış lan. Bankadan toplamaya devam edelim arkadaşlar. Aldık bunu da. Bakalım bu neymiş? Allah altı vurduk. Güzel başladık lan. Bu ne? Teleport diyor. Teleport ne işe yarayacak lan? Vallahi neyse sonra deneriz arkadaşlar. Şunu alalım. French diyor oğlum. Bayağı bir şeyler çıktı ya. Dog. Bu ne lan? Oğlum köpek evi çıktı. Yuh. O, Allah. Köpek mi verdi lan? Anam köpek petim oldu. Kahverengi de hiç sevmediğim bir renk ama olsun. Cici köpek sana demedim, şaka yaptım ya. Oy kuzum benim. Ne kadar tatlısın sen ya. Allah'ım bir de kap çıkartıyor Allah'ım, ben bunu değiştirmem lazım ya. Ya tamam hemen trip atıyorsun, havlıyorsun ya. Tamam şaka, ben seninle çok mutluyum, gel. Hadi ilk dükkanımızı kuralım oğlum ya. Çok merak ediyorum. Bakalım Luna Parkımız için neler varmış. Waffle makinesi, geç karnım aç değil, popcorn istemiyorum. Aha bu ne lan? Oh oğlum oh dükkan. Oğlum ben var ya her attığım 12'den vururum arkadaşlar. Oğlum çok güzel şeyler, inşallah bunlarla oynayabiliyoruzdur ya. Param yok. Arkadaş ben ne olacak böyle ya? Olsun, moral bozmak yok arkadaşlar. Biz bir iki tane dükkan kurduktan sonra parayı var ya her türlü hallederiz. Gel bakalım şurayı bu kurayım oğlum, çok merak ediyorum. Oynayabiliyorsak var ya efsane bir şey olacak. Aha bir şeyler kurulmaya başladı arkadaşlar. Şunu da alalım, böyle pıt pıt alıyoruz da çok hoşuma gidiyor. Hop şunu da, aha oklar gelmiş bunlar. Hedef nerede? Aha hedeflerde para lazım arkadaş. Her şeye para lazım ya. Tamam hadi hadi bunları da aldık. E artık olması lazım ama. E onu da aldık. Hala olmuyor. Oldu mu lan? Bitti herhalde arkadaşlar. Vallahi bitti. Okumuz nerede? Ver. Aa oku alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Neden alamıyorum ben okumu? Oğlum atacaktım ya. Bunu da alamıyorum. Of hiçbirini alam. He pardon arkadaşlar, bilet yerini açmamışsınız. Hiç söylemiyorsunuz ya. Biletimizi aldık. Allah şimdi açıldı işte. Oo bir de renklendi ha. Işıklı mışıklı oldu. Süper. Şuradan hemen bir tane bilet alalım. Ondan sonra atışımızı yapalım arkadaşlar. Ama abla çok yukarıda kaldın. Göremiyorsun beni. Bir bilet verebilir misiniz? Bir atışlık bilet alabilir miyim? Ama neden?
Hey yuhu!
Lan bu beni görmüyor ki. Ya oğlum ben bu parkın sahibi değil miyim ki? Niye bilet almaya çalışıyorum? Aa basıncı zaten geliyormuş. Allah. Ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi nasıl 12'den vuracağım. Hop, şimdi. Ah, kendimi vurdum lan. Oğlum saplandım lan bir yerime. Nasıl bir şeymiş lan bu? Şimdi vuracağım oğlum bu sefer.
Oha! Oğlum 12'den mi vurdum lan? Yemin ediyorum tam 12'den vurdum arkadaşlar. <laughs> Oğlum baban da okçuydu senin ya. Sevdim lan ben bu oyunu. Daha neler var neler acaba? Hemen paramızı toplayıp ikinci dükkanımızı açmaya gidelim arkadaşlar. Bakalım burada neler varmış. Hop alalım şuradan. Ne varmış? Drink diyor, içecek istemiyorum. Tea istiyor. Ana bu elbise mi lan? Aa sakal diyor. Bird. Alalım lan. Sakal yapacağım kendime. O. Gece sakal derken berber demedi lan. Kuaför de demedi. Bildiğin sakal dedi. Takma sakal mı ki acaba bunlar? Hayırlısı. Şimdi daha çok merak ettim. Gizemli bir şey çıkacak gibi gözüküyor buradan. Bay Diski de alalım. Bay Valı da alalım arkadaşlar. Paramız yetmeyecek. Allah onlar ne oğlum, ödüm koptu lan. <laughs> Oğlum böyle kafalar koyulur mu lan oraya? Şunu da alalım. Onuymuş. Yukarıya da bir şey koydu. Şu, <laughs> oğlum her yerden kafa çıkıyor. Bunlar ne böyle? Ve ikinci dükkanımızı açtık arkadaşlar. Oğlum çok zengin olacak. Luna Park var ya, coşacak coşacak. Şimdi hemen bir sakal yapma zamanı. Umarım güzel sakallar vardır. Ablacığım inşallah sakal yaptırmaya gelmedim. Bak bence sana hiç uymaz sakal. Sen git makyaj yap, ne bileyim dudağına ruj falan sür. Saçma sapan şeyler yapma. Ama sakal bana yakışır. Hanımefendi selamlar, ben buranın sahibi biliyorsunuz. Sizi de ben iş al...
Bu ne la böyle? Oğlum bana böyle sakal tak demedim ki ben. Sen niye lap diye sakalı taktın buraya böyle, olmadı ki ama. Temel Reis'teki kaba sakal gibi oldu bu. Oğlum şu hanımefendi çıkartır mısın şunu bir?
Oh be, ben biraz daha böyle elit bir sakal istiyorum. Böyle kaba olmasın, güzel dursun, renkli olabilir, farklı bir şey olabilir. Ona benzer bir şeyler varsa ondan istiyorum, tamam. Ya Burcu'm bir sözümü bitireyim, sen beni bildiğin hamster yaptın. Anam ne oluyor? Abla sen ne yaptın? Benim bir konuşma falan değişti ya. Ha, Allah aşkına şu sakalı çıkart. Ne olursun bir de örmüşsünüz ya. Ucuna da sarı bir şeyler takmışsınız. Hiç olmadı ki.
Bana yakıştı, böyle gezmelisin.
Ya bir de yakıştı diyor ya. <laughs> Arkadaşlar yakıştıysa bir like atabilir misiniz? Gerçekten şuna bak tipime. Neyse sana sonra geleceğim. Daha çok işim var gerçekten. Parkımıza koltuk yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Şu ortalarını dolduralım. Allah buralara neler çıktı lan böyle. Şu neymiş? Bench, tamam, oturak, koltuk, çiçek. Oha. O ağaç nasıl çıktılar öyle. <laughs> Neyse arkadaşlar. O çöp, evet arkadaşlar. Çöplerimizi çöpe atıyoruz. Herkese anlatmaktan bıktı. Çöp çöpe atılır. Süper oluyor. Gelsin paralar, gelsin paralar. Oğlum şurayı da alalım lan. Bu neymiş? Bay jeneratör. Aa jeneratörmüş. Aa, güzel tamam arkadaşlar. Elektrik kesintisine karşı ne olur ne olmaz. Onu almamız lazım. Işıklarımızı da koyduk. Jeneratör çok ortada kaldı da inşallah bir elini sıkıştırmaz arkadaşlar. Saçma bir yer. Belki onun yerini değiştirebiliriz sonra. Evet arkadaşlar şuraya bakalım ne açabiliriz. Hemen geçsin. Penaltı şut, here saç diyor ama penaltı şut. Penaltı çekmem lazım arkadaşlar, biliyorsunuz Messi gibi topçuyum ben. Ben arkadaşlar burayı yapana kadar siz de en sevdiğiniz futbolcuyu yorumlar kısmına yazın. Bakalım Messi mi, Ronaldo'yu mu, başka bir futbolcuyu mu, onu mu seviyorsunuz? Hepsini görelim. O nasıl bir kaleci lan öyle? <laughs> Arkadaşlar lan topu verin topu. Allah para bitti. Fıtı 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 fıtı. Para hemen geri geldi. No yer kusura bakma, gol atacağım oğlum sana. Allah top da geldi. Şuraya da alalım hemen. Hah, biletimizi de aldık. Şimdi şu zamanı. Arkadaşlar iyi izleyin bakın nasıl penaltı atılıyor. Şuradan bas.
Can't touch this.
Tüm sevdikleriniz doya doya içsin diye Nestle Pure Life'dan ilk 10 suyumuz yalnızca 30'ar TL.
Zamanı. Arkadaşlar iyi izleyin, bakın nasıl penaltı atılıyor. Şuradan basalım E'ye bakalım. Allah çok hızlı lan bu. Oğlum çok hızlı. Nereye vuracağım? Aha şuraya vurayım gitsin. Anam gol attım ya la. Vallahi gol attım. Yapıyorum ya bu sporu. Ya tamam, çok şımarmayacağım arkadaşlar. Futbolu iyi oynuyorum biliyorsunuz yani. Arkadaşlar hemen bir yerde açalım ya. Çok eğlenceli şeyler varmış lan, inşallah hep oyun gelir. Allah ortayı da şurayı hızlıca bir yapalım hemen. Fıtı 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 fıtı. Ha, çok da güzel oldu, çok da iyi oldu arkadaşlar. Bir dükkan daha açalım şuraya. Bakalım neler varmış. Game diyor. O basket mi lan o? Şu neymiş? Uzay ice cream, kafe, kahveye gerek yok, game arkadaşlar. Ben game açmak istiyorum. Basketbol sahası kuracağım arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz basketbolda da çok iyiyimdir. Çünkü benim dedemin dedesinin basketle hiç alakası yok la. Ben niye bu konuya girdim? Her neyse arkadaşlar, Allah para bitmiş zaten. Fıtı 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 fıtı. Yani basketbolda da çok kötü değilim. Hani bir LeBron James olmasam da bir kendime göre bir babayım yani, atarım diye düşünüyorum. Neyse <laughs> neyse açalım biletimizi. Arkadaşım selamlar. Ana bu bana benziyor lan. Oğlum sen ne yaptın lan? Benim tipime benzemişsin. Ama yaptığın çok ayıp. Üstüne bir de pelerin alsaydın oldu sana babi. Olur. Her gördüğümüz sakallıyı babi sanalım ondan sonra. Kusura bakma. Seninle daha sonra ilgileneceğim. İlk önce şu basket potamızı da kuralım. Allah geldi valla. Nerede oynasak lan köpüşçük? Şuradan mı atalım, buradan mı atalım, şuradan mı? Aa buradan atalım gel. Allah arkadaşlar şimdi basketi izleyin. Hop! Allah! Ana! Ana top gitti lan. Basket mi girdi? Girmedi mi lan? Oğlum top nereye gitti lan? O neydi şimdi? Niye önümden geçiyorsun oğlum? Niye dikkatimi dağıtıyorsun, elime konuşuyorsun ya? Yaptığın çok ayıp gerçekten. Bak lan hala dolaşıyor. Gider misin buradan? Lan çakma babi. Şuraları boşalt oğlum. İnsanlar geçmesin vallahi topu kafana atarım ha. Dikkatim dağılıyor. <sighs> Bu basket sizin için. Yeter. Abartmayın arkadaşlar. Tamam ya, alkışladınız geçtiniz. Yeter artık. Artık para toplamamız lazım. Yeni yerler, yeni yerler açmamız lazım. Ya karnım guruldadı. Şuraya da şöyle yiyecek bir şeyler var mı? Popcorn var, fish chip var, balık sevmem. Burger, aha burger. <laughs> Burgercu. Arkadaşlar.